Senin Ozan var mı ilginç bir şey?
Benim ilginç...
Ver elini öpeyim o zaman. İlyas abi falan.
Hazır ola
Ya onlar oluyor.
<laughs> Onlar
durmalar.
Çok yani.
olmaları ben de bir tanesine şahit oldum
Oluyor değil mi?
Diyorum dur bir dakika, sen beni
çünkü.
Ya.
Oktay Kaynarca ile karıştırdın. Dur. Orada bir duralım.
<chuckles>
Herkes haddini bilsin. Benim bir kere şey olmuştu. O biraz ürkütmüştü. Bir restoranda yemek yerken sokakta gördüğünüzde ürkmenize neden olacak bir yapıda bir <laughs> abi masadan beni kesiyor sürekli. Ben de niye bakıyor acaba diyorum. Sonra yanıma geldi. Ama geliş öyle bir geliş ki dedim yok burada bir şey olacak yani.
<chuckles> Bir kavga kopacak.
Umarım olmaz diye. Evet. Bir anda önünü ilikledi. Seni çok seviyoruz reis dedi. İyi ki varsın dedi. Bir şey olursa dedi, bir sorun, bir durum emrin olur dedi.
Ya inanmıyorum.
Aa, hakikaten yani
Çok iyi.
bazen böyle hani karşılaşmak <laughs> istemeyeceğin durumlar
<laughs> Sen de dondun kaldın. <laughs>
Tabii ne yapacaksın
olabiliyor.
Çok iyi
şimdi?
Evladım berhudar ol.
ya.
<laughs>
Çünkü müthiş hikayeler var. Tarık Ünlüoğlu hep şeyi anlatıyordu. Mobilyacıya alışverişe gidiyoruz, daha çok indirim yapıyorlar. Yani hep bir çekilme oluyor diyordu.
Doğru.
Bizi gerçekte de mafya sanıyorlar.
<laughs> Abi dükkan al senin olsun bile.
Bu çok güzel bir avantaj.
Ha, bazıları da bunu kullanıyor.
Yani
<chuckles>
Buradan da onlara seslenelim.
kullananlar yok mu? Var. Evet. Buradan onlara
Yani.
Ha, ikiniz birden birine sesleniyorsunuz şu
sesleniyoruz.
Seslenin.
Değil mi?
anda, anladım.
Yani aslında şöyle tabii belli bir kişi yok da hani oyuncuyuz diye de hani bu durumu kullanmaya çalışmasalar iyi olur.
Seslenin.
Çok fazla indirim yapıyorlar sonra.
<laughs> Doğru.
<laughs> Fazla yapmayın, onlar mafya değil gerçekte.
O zaman başlangıcına geçelim senin biraz. Çok enteresan bir hikaye var. Kars'tan geldin. Torna filan, onlar bir hikaye okuduk ama biraz onu anlatır mısın? Çok enteresan.
Biraz uzun bir hikaye ama ben onu
Müthiş bir hikaye bu.
Evet.
olabildiğine kısaltayım. Ben Kars doğumluyum. Kars'ın Selim ilçesine bağlı Benliahmet köyü var. Yaklaşık 12 yaşına kadar da orada yaşadım. Köyde doğdum, büyüdüm yani. İşte atlar, inekler, bildiğiniz köy hayatı. Sonra babamın tayini çıktı. İzmir'e yerleştik. Orada orta ikiye başladım. Sonra İzmir'de liseyi okudum. Lisede de Torna Tesviye'ye gittim. Aslında İngilizce bir bölüm kazanmıştım teknik lisede ama ben İngilizceyi yapamam diye korkarak işte yani öyle gerekmiş o zaman. Dedim ki yok ben başka bir şey okuyacağım. Torna Tesviye oku o zaman, al sana dediler. Torna Tesviye okudum, orayı bitirdim. O sırada tiyatroyla zaten haşır neşirdim. Sonra liseden sonra da iç mimarlık okudum Akdeniz Üniversitesi'nde. Sonra iç mimarlık yapmaya karar verirken İzmir'de çekilen bir günlük diziden bir teklif geldi. Onu değerlendirdim ve sonrasında düşündüm, dedim yok ben oyunculuk yapmak için doğmuşum. Bu yolda da işte baş koyduk gidiyoruz.
Süper yani, bunu özetleyelim. Yani nereden nereye işte insanların
Gerçekten müthiş bir hikaye.
Evet, evet.
hayatları
İlham verici de bir hikaye.
çok.
Aslında şöyle, keşke insanlar kendilerinde bu cesareti bulabilse çünkü bu çok kıymetli bir şey.
Çok.
Eminim ki birçok insan bu dünyadan üzgün ayrılıyor. Yani ben böyle ayrılsın istemem kimse.
Çünkü az önce dedim, evet, az önce hani dedim ya ne mutlu ki sen bunu keşfedebildin diye.
İçinde bir şeyler kalarak ayrılıyorlar değil mi?
Hakikaten keşif olayı çok önemli. Keşfedemediğinizde çünkü belki de dünyanın en iyi piyanisti olabilecekken öyle hani işte atıyorum bir aşağılamak için söylemiyorum, sadece piyanistten daha farklı bir iş yapıyor diye söylüyorum.
Hı hı.
Bir nalbur dükkanı işleterek ömrünüzü geçirmek de var. Ki o işte dediğim gibi o da kıymetli ama eğer piyanist olmak istiyorsanız en azından o piyano tuşuna bir kere bir dokunup ha böyle miymiş diye merakınızı gidermeniz lazım. Benim fikrim bu.
Biraz arkadaşlar şey değil midir? Yani hep şu vardı ya, şimdi ekranda da izleyenler diyordur. Ya şimdi konuşuyorsun da şanslıymışsın işte, o diziye teklif gelmiş ya da şöyle. Her şey de öyle değil. İstemek de daha etkili değil mi?
Değil. Bana mesela ben ilk zamanlar mesajlara bakabiliyordum. Şimdi pek bakamıyorum. Sosyal medyadan da biraz uzaklaştım işin açığı. Bana hep söylüyorlardı. Ozan abi bizim de elimizden tut. Senin gibi bizim de elimizden tutsunlar. Benim elimden kimse tutmadı ki.
Kimse tutmadı.
Sen kendin kırdın o kabuğu.
Tutmadı. Yani bu elden tutmaksa eğer birinin sana verdiği fırsatı değerlendirmek, tamam buna elden tutmak diyelim. Ama ben yapamadığım bir şeyle görevlendirilmedim. Ya da ya dur bakalım bu çocuğun yeteneği yok ama hani boş ver bizim sayemizde yürüsün gitsin gibi bir şey de yok. O yüzden insanın her şeyden önce kendinde içinde olan şeye güvenmesi lazım ki gerçekten ona, çünkü hayat boyu ona sarılacaksınız.
Kesinlikle.
Ondan başka bir şeyiniz olmayacak elinizde.
Hem güven hem de istemek değil mi? İstemek başarmanın yarısı değil midir zaten?
Tabii ki ama istediğin şeyin gerçekten o olup olmadığını da bilmen gerekiyor.
Olmadığını bilmen lazım.
Ama 13 yaşına kadar Kars, çok affedersin.
Bilemezsin ki. Yani şimdi tabii o aslında söylediğin kendine güvenme olayı çok önemli bir şey ya. Çok önemli. Ya benim şansla ilgili benim bir tabirim var. Ben diyorum ki şans, fırsat ve hazırlığın bir araya geldiği noktadır. Yani Ozan'ın bir hazırlığı vardı.
Hı hı.
O hazırlık olmasaydı o fırsat çıktığı anda oradan yürüyemezdi.
Evet.
Ama ondan sonra kimin...
Doğru.
Kesinlikle.
Ya aslında hayatın bence büyüsü de burada birazcık da.
Evet.
Ya bilmiyoruz ki işte yani. Hiçbir şey bilmiyoruz abi.
Onu diyorum.
Tabii aynen.
Ya 13 yaşına kadar Kars'ta yaşamış bir çocuk bugün hayalini yani kuruyor muydun? Böyle bir şey hayal ediyor muydun?
Ben küçükken bile kuruyordum bunu.
Ya işte
Tabii canım yani.
Yani
istemek.
Mümkün mü başka türlüsü?
inek otlatırken, kaz otlatırken, ne bileyim köyün tepesinde top oynarken bunlar hep vardı aklımda.
Hı. Çünkü bir vizyonun oluşması gerekiyor. O vizyon
Müthiş bir şey bu o
Evet.
yani...
zaman.
Ama tabii ailenin çok büyük önemi var.
Tabii.
Yani bunu es geçmemek lazım. Ailenin çok büyük önemi var. O yüzden hani çok klişe bir laf vardır ya, eğitim şart diye. Bu o kadar doğru bir cümle ki.
Evet.
Yani bu eğitimi aslında size devletin öğretmenleri ya da sizin eğitim adı altında sizin için eğitim verebilecek insanların vermesi değil olay. Olay aslında ailenin sizle ne kadar ilgilendiği, sizin yolunuzu ne kadar açtığı ya da sizin yolunuza çıkacak şeyleri görmenize ne kadar yardımcı oldukları. Çünkü fark etmek var, fark etmemek var. Bakmakla görmek arasındaki o fark gibi aslında. Herkes görür.
Ama herkes doğru bakamaz gibi.
Bakınız.
Hazırlığın ilk aşaması o işte, aileden gelen eğitim ya.
Evet. Evet.
Çok güzel konuş. Bir de siz de bireyler yetiştiriyorsunuz.
Aile eğitimi her zaman.
Çok tatlı aileleriniz var ikinizin de.
Evet, izliyor şu an benimkisi. Ona bir el sallayabilir miyim ben?
Evet.
Lütfen, evet.
Benim 6 yaşında bir kızım var.
Nur, bugün anaokulundan mezun oluyor.
Ben
Evet.
söz ver, şu halime
Evet.
Biraz sonra ara abisi gibi piyano çalacak galiba, değil mi?
bak ya. Ya bakalım işte, seviyor piyano çalmayı ondan sonra. Biz de o neye ilgisi varsa, neyi seviyorsa ona onu şey yapmaya yani sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Yönlendirmeler.
Diretmemek lazım galiba, değil mi? Çocuk eğitiminde bu çok önemli.
Ya yani öyle bir denge ki o. Yani şimdi tabii şunu görmek gerekiyor. Şimdi yaşı çok küçük tabii, 6 yaşında. Ve pek çok şeye ilgisi var yani. İşte resim çizmeyi de seviyoruz, müziği de seviyoruz, dans etmeyi de seviyoruz, piyano işte falan filan. Bakalım ilerleyen yaşlarında o sevgisinin ve ilgisinin gerektirdiği sorumluluğu alabilecek mi?
Hı hı.
Yani ona bakacağız şimdi. Şimdi tamam, şu anda çok güzel uçuş uçuş her şeyi seviyoruz ama üzerine bir de o disiplini ekleyebilecek mi?
Hı hı.
Çünkü o çalışma olmadan biliyorsunuz hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Ona göre ufak böyle yöncükler tayin edilebilir belki ama bu yaşta değil yani.
Sizi de mi örnek alıyor biraz acaba? Sen de seviyorsun resim yapmayı.
Tabii biz, yani annesi de ben de sanatla iç içe insanlarız. Yani ben resim yapmayı çok severim. Annesi dansı çok sever. İşte her zaman müzikle iç içeyiz. Oyuncuyuz. Tabii etkilenmesi mümkün değil herhalde.
Ne güzel. Sizde durum ne Ozan?
2 oldu mu?
Yok, bizim daha şimdi Temmuz'da 1 yaşına girecek.
Ah minik.
Ha, bir.
Daha agugugu döneminde.
Of.
Şu anda o beni izlemiyor büyük ihtimalle. O oyuncaklarını oraya buraya fırlatıyor. <chuckles> İşte bak, annesi büyük ihtimalle Buket şey diyordur şimdi. Bak oğlum işte baban çıktı. Yok, o ilgilenmiyor şu anda. <chuckles>
Ya çok güzel.
Yok ya da yapışıyordur ekrana elleri.
Başladı mı yürümeye?
Televizyona hamle yapıyordur eğer izliyorsa.
Evet, aynen öyle, ben de.
Tabii hamle yapıyor.
Evet.
İşte o yüzden benim büyük ihtimalle yakın zamanda evde ulaşması muhtemel ne varsa hepsini kaldırmam gerekecek.
Başta prizler olmuş.
Onlar çünkü büyük, evet, büyük sıkıntı çıkaracak. Ama o kadar güzel bir şey ki siz de çocukla birlikte büyüyorsunuz. Yani benim hayatımda duymadığım bir his vardı. Hatta birçok his varmış. Ben onu Ozan Ali ile birlikte keşfettim, Buket'le birlikte. Hakikaten masumiyetleriyle dövme gibi bir durumları var.
Çok güzel.
Sadece baktığınızda bile size o kadar çok şey düşündürüyor ki. Yani vicdan dedikleri şey aslında birçoğu eğer birçok insan vicdanını bulamıyorsa, oraya sığınacak bir vicdan adı altında bir yuvası yoksa muhakkak bir çocuk yapsın.
Babalık değiştiriyor diyorsun.
Süper. Bu arada çok güzel bir laf söyledin. Sen şimdi onu da yaşayacaksın. Belki yaşıyorsundur. Agugu diyor dedin ya. O şu anda sana tavır bile yapacak. Kapris yapacak. Geç geldin, erken geldin, ilgilenmedin bilmem ama bir daha geldiğinde fark ettiriyor.
Evet.
Belki de yapmış, yapıyordur yani.
Doğru. Şimdi sadece şaka yapıyor.
<laughs> Güzel.
Ya.
Ben şimdi el sallamasaydım var ya,
<laughs>
Bitmiştin.
gitmiştim yani eve gittiğim zaman. Söz verdim çünkü.
Bitmiştin.
Ya.
Ya.
Çocuklara dürüst olacaksınız ya.
Evet.
En büyük istekleri bu.
Evet.
Yani çünkü onlar çok dürüst. Çocuklara sahtekarlığı öğreten de biziz.
Yalanı öğreten de biziz, her şeyi öğreten biziz. Yani onlar kendi hallerinde.
Tabii her şeyi ilk öğrendiği kişi ya da baban.
Tabii onlar sahtekarlığı öğreniyorlar da o sahtekarlık çok doğru bir ego üzerine kurulu bir sahtekarlık oluyor yani.
Tabii canım.
Ama bizimkisi gibi menfaat sahtekarlığı değil.
Tabii. Yok, çok masumane.
Tabii tabii.
Çok.
Ozan, senin tiyatron vardı değil mi? Çok iyiydi ya.
Tiyatro vardı, çok iyi gidiyordu. Sonra evet, setin yoğunluğundan dolayı ben maalesef 3 senedir tiyatro yapamıyorum.
Zamansızlık. Ve çok iyi gidiyordu.
Yapmayı da çok istiyorum. Hatta gelen teklifleri de maalesef değerlendiremeyeceğimi söylüyorum. Bu konu beni biraz üzüyor tabii doğal olarak.
Çünkü dizi çok yoğun.
Ama bir şekilde bir vaktini bulup yapabilmek lazım. Çünkü benim şu anda içinde olduğum proje, Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz'a yararlı olabilmem için aslında ara ara dinlenebiliyor olmam lazım. Repo günü gibi aslında. Yani hem enerjini hem içsel, işte ruhsal enerjini toplayabilmek hem de fiziki enerjini toplayabilmek için bir ara vermen gerekir ya. Aslında mesela tiyatro da onlardan biri. Bazen işte atış yapmaya gidiyoruz poligonlara. O bile bize çok iyi geliyor.
Çok stres atmış.
Yani stresimizi alıp götürüyor, çok iyi geliyor.
Sanki silahtan çok uzakmışsınız gibi. Bir de atış yapmaya mı gidiyorsunuz? <laughs>
Ya biz niye söyledin ki bunu?
Neyi?
Su tabancasıyla. Su tabancası.
Hayır, adam, hayır, adam bir saatte diyor ki resim yapıyor, sanat yapıyor işte bilmem ne.
Yani o sizin için çok... Evet ya.
PlayStation oynuyormuş, onları öğrendik bilgisayarda.
Ama yani stres atmanın bin bir türlü yolu var.
<laughs> Yok, daha şaka yapıyorum.
Bu da onlardan biri.
Tabii tabii, herkesin
Çok
Sizin evdeki o şey duruyor mu halen, stüdyo hali?
şeyi farklı.
duruyor duruyor. Ben onu bırakamam.
Yani sizin özel bir durum. Evet, sen müzik yapıyorsunuz karı koca değil mi?
Ben onu bırakamam. Yani evet ben yapıyorum.
İnanılmaz.
Buket'e zorla okutturuyorum.
Ya ne güzel.
<laughs> Yani stüdyoda müzik yapmanın güzel tarafı da şu. Şimdi tamam müziğe çok ayrı bir taraftan bakıyorum ama yani profesyonel değilim. Yani senin gibi oturup da önüme nota koyup çalamam. Stüdyoda müzik yapmanın en güzel yanı bazı hilelere başvurabiliyor olmak. Canlı yayında mesela bağlama çalarsın. Notaya yanlış bastın mı? Hadi be yanlış bastık. İnşallah duymamışlardır dersin ama o öyle kalır. Ama mesela stüdyoda müzik yaparken yanlış mı bastım? Tamam kaydı durdur abi bir daha. Bir daha. En iyisi olana kadar. O yüzden rahat rahat takılıyoruz işte.
Ne güzel ya. Yok ben
Güzel ya.
Evet yani
bizim İlker yapmıştı röportajda, bayılmıştım. Ev ortamı bayağı kurmuşsunuz stüdyo ortamına.
çok keyifli.
Süper.
Hakikaten çok keyifli. Hani dedim ya stres atmanın yollarından biri diye.
Bu güzelmiş.
Yani ben... Tabii yani biz de sanatla ilgiliyiz
<chuckles>
Peki sonunda bir şey yapmayı düşünüyor musun bu konuyla ilgili?
şimdi. Aslında yapmak istediğim bir şey vardı.
Ciddi. Ha.
Ona pek vakit bulamadım. Ben türkülerin senfonik hale getirilmiş orkestrasyonlarıyla birlikte, bir orkestrayla ve koroyla birlikte kendi yaptığım Kompozisyonlarını, yani nasıl desem, aranjelerini insanlara sunmak istiyorum. Ama bunlar daha çok sinematik olacak. Yani dünyada bir sinema algısı vardır. Sinema filmi, müziği algısı. O filmlerin o ritimlerine, o müzik tarzının daha doğrusu o ritimlerine uygun bir hale getirip bir konser vermek istiyorum. Verirken de orkestrayı yönetmek istiyorum. Şu anda müzikle ilgili
Vay süper, ne güzel, harika. İnşallah olur.
Ne güzel konuştunuz ya.
tek isteğim bu.
Siz zaten birçok düşünür gibi konuşuyorsunuz. Bayıldık.
Estağfurullah.
Teşekkürler.
Kendisi düşünür.
Çok keyifliydi sohbet.
Arada düşünüyorum
<laughs>
Bayağı, yani bayağı düşünür.
diye. <laughs>
Arkadaşlar ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz
Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Biz
ağırladığınız için.
Teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Biz Emir'i bekletmeyelim yoksa bizi
Bizim misafir.
Evet, Nur'un anaokul mezuniyetini kaçırmayalım.
ufaklık bize. <laughs> Buket'e selamlar.
Baş üstüne, baş üstüne.
Evet, değerli izleyiciler, önümüzdeki hafta tekrar beraberiz. Teşekkür ederiz.
Evet, haftaya farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.